Merhabalar, ben Bay Toki. Sazlıbosna 28340 konut projesi inşaat süreci başladı. 18 bölge 42 etaptan oluşan projenin tahmini teslimatı TOKİ'nin verdiği bilgilere göre 3-4 yıl arasındadır. Proje ile ilgili bize çok sayıda soru gelmektedir. Bunların en başında dairemi satabilir miyim, dairemi devir edebilir miyim, dairemi kiraya verebilir miyim gibi sorular ön plana çıkmaktadır. Bu gibi soruların cevapları için bizleri arayabilir, ofisimize gelip bir çay eşliğinde aklınıza takılan soruların cevaplarını alabilirsiniz. Bize sosyal medyadan da ulaşabilir, takip edebilirsiniz. Facebook ve WhatsApp grubumuzun linki açıklama kısmında verilmiştir. Evinizi becayiş sürecinde başka bir hak sahibi ile değiştirmek isterseniz, becayiş formumuzu açıklama kısmındaki linkten doldurabilir veya bizi doğrudan arayabilirsiniz. Ayrıca ofisimize gelerek taleplerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Telefon numaralarımız 0507 565 88 21, 0545 347 25 34.